Edepsiz inciler sizi. İnci diye bir grup var. Grup diyeyim ama grup deyip onları üzer miyim bilmiyorum. Bir yapılanma var. Bu acayip bir yapılanma. Yani bugün bana saldırı düzenlemeye karar vermişler ve alabildiğine içerisinde inci geçen kelimeler bana tükettirmeye çalışacaklarmış.
Abi çok enteresan bir şey var. Bilgin Bey 1998 Dünya Kupası sırasında bir köşe yazısı yazmıştı. Köşe yazısında o dönem Japonya milli takımında yer alan İnci Yarakos adlı bir futbolcuyu üç büyüklere tavsiye eden bir yazıydı. Üç büyükler ilgilenmediler. Hatırlıyor musun? İnci Yarakos. Bilmiyorum ben belki futbolcu daha sonra Japon Ligi'nde oynadığı kulübü 5 sene üstü şampiyon yaptı.
O
Yarakos şu anda Japon milli takımının başında. Transferler yapılırken köşe yazarlarından yorumlarının dikkate alınmaması Bilgin Gökberk'e göre yanlış mıdır? Köşe yazarlarının yorumlarının dikkate alınmaması.
Belki fantezi bir yazı yazmış. Ben öyle bir yazı hiç yazmadım çünkü.
Yani İnci Yarakos diye bir adam var hani tamamen.
Barcelona ve Real Madrid arasındaki şampiyonluk yarışı, kim şampiyon olur?
Diğer yalnız nefis 59.
Bu bence bir yanlışlık olmuş herhalde.
<laughs> Bu diğer şimdi...
Bence diğer %13, Barcelona 59 kaymış yani.
Evet, bence de bir sıkıntı olmuş.
Şimdi diğer seçeneğinin sebebini de söyleyeyim ben size. Biraz önce mail atmış Ekşi Sözlük. <laughs> Bu diğer seçeneğinin bu kadar fazla olmasının sebebi Ekşi Sözlük'ten kaynaklanıyor. Onlar tamamen diğer seçeneğine oy vermişler. Şimdi mail gelmiş bana. <laughs> İsmail Eren mesaj atmış. İyi yayınlar. Yayınınızı her hafta severek izliyoruz. Biz yaklaşık 3000 inci sözlükmüş, özür diliyorum. İnci sözlük yazarı olarak oylamanıza katıldık. Sitenize ve kanalınıza teşekkür ediyoruz demişler.
Biz teşekkür edelim İnci'ye, değil mi?
<laughs> Evet, biz teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Onların sayesinde bayağı bir artmış o <laughs> inci sözlük. Ekşi sözlük dedim, özür diliyorum.
Biz İnci Sözlük olarak programımızı yaklaşık 2000 kişi izliyoruz. Kolay anlaşılır, düzeyli bir program yaptığınız için teşekkür ediyoruz. Televizyonun incisisiniz. İncisisiniz. <laughs> İnci oraya da yine şey. Merhabalar, ben İnci Sözlük'ten duydum programınızı ve çok güzel bir program olduğunu anladım. Biz İnci Sözlük olarak bugün size yine mail yağdırarak yeni bir rekor kırmanızı istiyoruz. Ayrıca bizim sayemizde reytinginizin katlandığını da söylerseniz İnci Sözlük'ten bahsederek biraz durum eşitlenmiş olur diyor. <laughs> Hani madem diyor biz sizi izliyoruz, reytinginizi arttırıyoruz, siz de İnci Sözlük deyin. Biz İnci Sözlük olarak programımızı yaklaşık 2000 kişi izliyoruz. Hepimiz anarşistiz ama terbiyeli anarşistiz. Terbiyesizler adına özür dileriz. Televizyonun incisisiniz.
Programımızı severek takip ediyorum. İpek Tuzcuoğlu'nu geçenlerde Bakırköy İncirli Caddesi'nde gördüm. Selam verecektim ama Asmalı Konak'taki Dicle gibi bir şey der diye selam vermekten çekindim demiş izleyicimiz. Bir de şeyi merak ediyor. Programda boynundaki inci mi acaba diye merak ediyor.
Şu.
Ama inci bildiğimiz beyaz renk olur.
Yok bu.
Bu turkuaz.
Anlatmaya çalışıyorum.
Soruyu sorayım. Çocuklara para vermeyince peki ailesi ne yapacak? İşsizlik var. Bize buradan para vermeyin demek kolay geliyor gibi geldi bana. İncirlik'ten selamlar demiş. Böyle bir soru. Doktor Sedat Özinci adlı bir izleyicimiz, doktor kendisi. Sokak çocukları toplumun incisidir isimli örgütlenmemize sizden destek bekliyoruz demiş, hem programımız için hem de sizden.
Çok, çok güzel, çok güzel bir çalışma bakın.
Doktor Sedat Özinci'ye teşekkür ediyoruz.
Kendime ne yazık ki büyük yaralar.
Merhaba, merhaba hocam. Ben İnci Kapanoğlu. Geçen ay çocuğum okuldan dönerken sokak çocukları tarafından taciz edilmiş ve zorla parasını almışlar. Bahsettiğimiz konu olduğu için soruyorum.
Evet, o tinerciler.
Para vermeyelim diyoruz ama para vermesek de bu sefer daha incitici şeylere başvurmazlar mı? Çocuğumuza zarar vermezler mi demiş. İşte aynı. Merhaba, biz Pelin Batu Fan Club'dan sizlere yazıyoruz. Yakın bir tarihte inci bir kolyeye 500 bin dolar <laughs> ödediğine dair haberlerden çok şikayetçiyiz. Doğru mu diye sormuşlar. Sedat İncioğulları göndermiş.
Lütfen bizi bilgilendirsin.
Ben gerçekten nereden çıkıyor bu haberler bilmiyorum ama 500 bin doları bir inci kolye asla vermezdim öyle bir şey olsaydı.
İnci kolye. Çok büyük bir hayranıyım. O tarihin arka odasının incisi. Maillerin çoğunda özet şu, hayranlığımızı belirtiyoruz.
Gelen size hayranlıklarını ifade ediyorlar.
İnci gibi parlıyor ekranda.
Filmde bir sahnede önemli bir toka var. Anlayamadık. İncili bir toka, bir özelliği, bir esprisi var mıydı diye onu öğrenmek istedik demişler. İncili toka ısrarlılar.
Nerede filmde?
Bu son oynadığınız yaştaki performansınız bir harikaydı. Bir sonraki projeniz İnci Küpeli Kız filmini tiye alacak diye duymuştuk.
İnci gibi iki kız, İnciler Sultanı bir yakışıklı, çok güzel inci gibi bir program. Sizleri çok ama çok seviyoruz. İnci gibi sözlükler bile bu sevgiyi anlatamaz demiş. Ne kadar güzel bir mail oldu.
Gözlüğü size hiç yakıştıramadım. Uyuyor mu o siyah tişörtün üzerine? İnci kaplama gözlük, bir de inci kolye taksaydınız.
Demiş birisi değil mi? Kim o diyen?
Nagi Ekşi yazmış. Horlama tedavisi gören 11 yaşındaki oğluna doktoru istiridye içindeki incilerin özünden yapılma inci püresi yemesini söyledi. Bu tedavinin yan etkisi var mı diye soruyor. Ben de sana bir etkisi var mı diye soruyorum.
Ben o sayfaya gelmedim desem.
<laughs>
Gönderenin ismi Sa. İsim bu.
Onun için cevap veriyor ya.
Yok. Topkapı Sarayı'nda saklanan incilerle süslenmiş özel bir sözlük olduğu söyleniyor. Tarihe inci sözlük olarak geçiyormuş. Bu bilgi ne kadar doğruymuş? Eğer benim bildiğimde bir hata yoksa bu bilgi baştan aşağı palavradır. Hiç öyle bir şey duydun mu sen? Hiç öyle bir şey duydun mu sen? Hiç öyle bir şey duydun mu sen?
İnci sözlükmüş, özür diliyorum. İnci sözlük yazın.
İnci Yarakos.
Sözlük.
İncili inci, inci,
İnci gibi iki kız, inciler, inci gibi sözlükler
İncilerin inci püresi.
İncirlik'te öz inci ad incisidir isen inci ciddici inci bir inci yolları.
İncisi.
O incileri
İnci Yarakos, İnci Yarakos, İnci Yarakos adlı bir futbolcuyu üç büyüklere tavsiye eden bir yazıydı. Üç büyükler ilgilenmediler. Hatırlıyor musun? İnci Yarakos.
Bilmiyorum ben belki.